Anne burası neresi?
Evet arkadaşlar, burası dağın arasında bir şelale. Yani e, Allah göstermesin, ayılar bile her an karşıma çıkabilir. O derece bir tamamen tropikal bir orman. Ve çok karanlık bir şekilde iniş yaptım buraya. Yani nereye geldim de? Neresi bilmiyorum. Kartaltepe mi? Öyle bir şeydi burası ya. Kartal Yuvası. Ve belirli bir yerden sonra daha sanırım iniş tehlikeli. Tutunmam gerekecek. Çünkü aşağısı gerçekten hani bir yirmi katlı bina kadar e, derin. Ve yine aynen söylediğim gibi burada vahşi hayvanlar var. Ve mükemmel bir şelale. Bunu ancak filmlerde görürüz. O kadar söyleyeyim. İnşallah buralarda bir sıkıntı yoktur <laughs> diyorum. Ve yoluma devam ediyorum. Evet, şelalenin ucu bucağı yok. He, bu şelalenin altında yıkanmak ister miyim? İsterim. <laughs> Herkes görsün diye bu tür videoları pek e, paylaşmak istiyorum ama sanırım evet, aşağı inmek tehlikeli ve yasaktır. Burada bitiyor. En azından bir şelale göstereyim istedim. Harika bir manzara. Harika bir ortam.